Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun kıymetli izleyiciler. Konumuzla ilgili ayetimiz. Onlar Rahman'ın kulları. Ey Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle diyenlerdir. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümin bir kimse mümine olan eşine nefret beslemesin. Çünkü onun bir huyunu beğenmezse de hoşlanacağı başka bir huyu mutlaka vardır. Sevgili izleyiciler, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aile fertlerine asla baskı yapmaz ve onlara karşı zor kullanmazdı. Aşağılayan, inciten, alay eden sözlere, azar ve dayak gibi onur kırıcı yollara asla başvurmazdı. Hz. Ayşe radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda cihat hariç eliyle hiç kimseye vurmadı. Ne bir kadına ne de bir hizmetçiye. Aksine zaman zaman onları onurlandıran ince davranışlarda bulunurdu. Kendisini yemeğe çağıran komşusunun davetini ancak eşini de çağırdığında kabul etmesi onun bu zarif davranışlarından birisidir. Hz. Peygamber ashabından da aileleriyle ilişkilerinde aynı hassasiyeti göstermelerini istemiştir. Nitekim Said bin Hakim'in naklettiğine göre dedesi Muaviye el-Kuşeyri'nin hanımlarımız hakkında ne dersiniz diye sorması üzerine Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Yediklerinizden onlara da yedirin, giydiklerinizden onlara da giydirin, onları dövmeyin ve kötülemeyin. Sevgili izleyiciler, İnsanın eşiyle iyi geçinmesi, saygın bir birey olarak ona değer vermesi ve onurunu koruması gerekir. İnsanın eşinin bütün huylarını beğenmesi mümkün olmayabilir. Ancak mümine düşen bardağı dolu tarafından bakabilmek, hoş görmek ve güzel huyları ön planda tutmaktır. Aile bireylerinin farklı özelliklere ve düşüncelere sahip olmaları gayet tabidir. Ancak bu farklılıkların bir kavga sebebi değil, bir zenginlik olarak kabul edilmesi gerekir.
Aile içerisindeki muhtemel anlaşmazlık, huzursuzluk ve gerilimler karşılıklı çaba, hoşgörü ve fedakarlıkla aşılabilir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatının hiçbir döneminde eşlerine ve çocuklarına karşı şiddet uygulamadığı gibi onların onurunu kıracak en küçük bir söz dahi söylememiştir. Allah'a emanet olunuz.